Arkadaşlar hepinize merhabayın. Bugün sizlerle birlikte dış ses kolu yanımızda challenge yapacağız.
Selam.
Evet arkadaşlar. Smoothie miydi?
Boynum uzamış, farkında mısın?
Allah Allah. Smoothie miydi neydi?
Smoothie içecek, evet.
Ha, tamam, smoothie challenge yapacağız bugün. Ama önce şeyleri, içeceklerimiz var.
İçecekleri önce şunu göster.
Şöyle bir çark sistemi yaptık böyle.
Ben icat ettim.
Ama ben tasarladım yani. İçeceklerimizi sayıyorum.
Şöyle de gösterebilirim.
Öyle sayamam ki.
Bakın.
Sirkemiz var.
Sirke, limon, içme, soda, acı sos, içecek, tekrar içecek.
Ay bu sirke mi? Sirke. Acı sos.
Sonra şurada ne yazıyor?
Hindi yağı.
Soda.
Yani öyle hindi yağı derken.
Evet, karadut suyumuz kalmamış. O yüzden e, yağ.
E, yani öyle bildiğimiz yani öyle hindi yağı diyor ama öyle gerçek hindi yağı değil yani.
Udi hindi yağı. Allah'ım yarabbim.
Ya normal yağ ama ismi öyle yani.
Bir de su.
Su.
Evet, bir de bardak.
Gazoz.
Bir de arkadaş pudingi çok sevdiği için kazanana puding ödülü koydu. Sanki neyi kazanacaksa.
El limon var, limon.
Böyle bir iki tur oynarız, tamam mı?
Evet tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. İlk kim çevirsin? Taş kağıt makas oynayalım.
Arkadan bilgisayar gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın linkini <laughs> aşağıya bırakıyoruz. <laughs> Nereye gidiyorsun? Videoda beni bıraktı ve gidiyor şu an. Allah'ım. Neyse. İyi misin?
<laughs>
Hadi oynayalım. Bir kere.
Ama bir dakika bir şey alacağım. Neyse vazgeçtim, almayacağım. Tamam, taş kağıt makasla mı oynayacağız?
Evet. Bir kere yap. İki, iki yapan kazanır. Kazandım. <laughs> Sen çeviriyorsun. Ben kazandım.
Şöyle nereden çevirecektik de?
Evet. Çeviriyor. İşte matematik, işte fizik, işte <laughs> işte biyoloji, işte kimya.
Dönmedik. <laughs>
Karadut suyu yani Udi hindi yağı. Tamam, şimdi bardağa az bir şey koyacağız.
Hindi yağı.
Ya <laughs> hayvanları rahat bırakır mısın?
<laughs>
Az koy diyeceğim, sen şimdi çok koyarsın. Yeter. Yeter.
Aa çok oldu.
Ya ablam nasıl bir şey bu ya?
<laughs>
Kapat onu. Koy kenara. Tamam, ben de.
Şey değil bey diyeceksin. <laughs> Şimdi hazır videodayken size bir espri yap.
Bayan değil, kadın. Çeviriyor.
Dur, espriyle devam edelim. Bir gün bir tane deli yataktan <laughs> düşmüş. Sonra beş dakika sonra yine düşmüş. Sonra demiş ki iyi ki kalkmışım yoksa kendi üstüme düşecektim. <laughs> Hadi şimdi devam edebilirsin.
Sese baktı. Ben bu arada çevireyim. Ne çıktı?
Su.
Su çıktı. Tamam, suyu severim.
Evet kesinlikle suyun üstündeki markayı çıkartmayı unutmadık.
Suyu severim. Arkadaşlar bu, bu çocuk niye böyle?
Evet.
Arkadaşlar bugün
Muhammed'i kanaldan at, atın diyenler yorumlara yazsınlar.
bugün Minecraft videosu diye Zula videosu yayınladım. Sonra geri sildim ama.
Sonra yan adı o değil ya, şuna koysana, karışım yapıyoruz.
İyi de bu benim bardağım.
Karışım yapıyoruz. Hayır öyle bir şey yok. Bir bardak işte.
Niye ki bardak söylediniz ama?
Söylemedim, sen getirdin. Yeter.
Bu nedir be?
Aa bakın yağ üste çıktı, gördünüz mü? Evet, bu da bir deneydi bu arada. Evet.
Alta kapak kaçtı. Beni hala oyalıyor.
Görüyorsunuz. Çevir.
Sen izleyicilerimi kör mü demeye çalışıyorsun?
Hayır. <laughs>
Ya değişik ya.
Sinirlerim bozuldu. Çevir artık şunu be.
Arkadaşlar işte gerçekler. Aslında bu bir...
Çevirsene. üç dakikadır.
Çevirdim işte.
Ne Ay!
<laughs>
Videoyu terk edeceğim.
Dur böyle çeviremem.
Ne çıktı? Ne çıktı da itiraz ettin?
Iiii, bak benim.
İç. Hadi iç. İç, iç, iç.
Videoyu durdur da ben arkaya dökeyim.
Hayır. <laughs> Tamam. <laughs> Bütün yağı içti şu an. Yağ üstteydi. <laughs> Evet. Karışmıyor. Ne yapabilirim? Bütün yağı içti.
Ya karıştırma, daha kötü yapıyorsun.
Ay, amacımız o. <laughs> Su içtiğin için cezalısın falan diyormuşum. <laughs> Çeviriyorum. Ne çıktı?
İç.
İç çıktı ya. Öf, şansıma.
Getir getir getir.
Çocuğa, çocuğa kıydık. İçiyorum. Böyle ağzımı görebilirsiniz. Ay.
<laughs>
Ay. Acı. Çevirsene.
Sen bana tad almıyor mu demeye çalışıyorsun?
Ee, korona mısın?
<laughs> Şimdi bir espri daha yapacağım, bekleyin.
Arkadaşlar çekimden önce korona testlerimiz yapılmıştır. Şaka yaptım. <laughs>
Şarkı iç mi? Yine mi lan?
Çevir, tekrar çevir.
Ama şey
Zaten içinde bir şey yok şu an. İç çıkıyormuş yine.
iç
<laughs> Tekrar çevir.
şey dönmüyor ki kart soda.
Soda. Soda açacağı getirmemiş arkadaşlar. Onu alıp gelsin hemen.
Geldim. Evet, kesinlikle işimiz bu kadardı. Açacak önemli.
Aç. Açacak mısın?
Ben açmayacak mıyım? Sen bana algısız mı demeye çalışıyorsun?
Ya. Açacak mısın?
Yo, sen bunu açacak mı demeye çalışıyorsun?
Çocuk kafayı yedi. Koy biraz. Tamam. Görüyorsunuz. Denemek isteyen varsa buradan gönderebilirim.
Arkadaşlar denemek isteyenlere şunu da kap.
İnşallah acı sos çıkar da Muhammed içer. Soda içiyor ya. Videoyu bıraktı orada. Ne çıktı?
Su.
Su mu? Hayır, acı sos. Bak çevirdim. Acı sos, acı sos. Ha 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 ha. Ha. Yu yu yu. <laughs> Evet, acı sosumuz.
Onu eklerken şimdi bir espri daha geliyor.
Tamam.
Pardon, espri yapamıyorum. Havada şu an esmiyor pek evin içinde. Kırmızı bir şey var işte.
Hadi çevir.
Sen bana ne demeye çalışıyorsun? Çevirdim abi.
Ya of. Çocuk videodan soğudu. Bu arada altı dakika olmuş arkadaşlar. Ne çıktı?
Acı sos.
Ektim şimdi, geç. Ben çevireyim ya.
Ha.
Elim uğurludur.
Dur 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 dur. Devam et. <laughs> Tamam, vazgeçtim.
<laughs> Sirke. Sirke çıktı.
Arkadaşlar buzdolabında bir sürü sirke var ve ben gidip isim üzerinde yazı olmayanı aldım.
Şimdi ben bunu da koyuyorum. Sonra birine iç gelene kadar çevirmeye devam edeceğiz.
Zeytinyağı işte çıktı ya. Aa, acı sos bir parça gibi da.
Öyle. Arkadaşlar iğrenç bir şey oldu. Hadi çevir.
Evet arkadaşlar, bunu içmemizi istiyorsun. Bak şimdi.
Çevir.
Beni zorluyor, kokluyor ya.
Sizin için kokluyorum. Üç mü çıktı?
İç çıktı.
İçiyorsun. Evet, Muhammed içtikten sonra videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Ve bize o <laughs> bize o aromaları <laughs> ver bakalım ne geldi. O kadar mı kötüydü? <laughs> Şuraya bir romantik şarkı alabilir miyim? Only you.
<laughs>
Suyu da döktü. <laughs> Nasıldı tadı? Ne geldi?
Himalaya dağlarının en altından akan o kömürün tadı vardır ya.
Himalaya dağlarının altından akan kömür varmış arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara bunu da yazsın lütfen.
Aa, çok kötüydü ama pudingi ben alacağım.
<laughs> Çevireyim mi?
Al çevir.
Bana hiç gelmezse videoyu bitiririz yalnız.
Şimdi arkadaşlar çevir, bir kere ablam bir kere ben çevirecek yani dış ses kolu. Şimdi ikimizden birine de çıkmazsa o yiyecek.
Videoyu bitiriyoruz.
Eğer ablama çıkmazsa şimdi ben yiyeceğim.
Ay. Aha iç çıktı ya.
Hiç çıktı ya. Pudingi kaybettik iyi mi? Aa dur, hiç limon sıkmadık.
İçiyor muyum? Ha, limon sıkmadık. Ay. Bana limon da sıkıştı. <laughs> Hmm, şimdi durun. Çok çok güzelmiş gibi taklit yapayım hemen.
Ambulans arayayım mı?
<laughs> Bir şey değil mi? Yağ katmanının altından içebilirseniz çok lezzetli bir şey çıkıyor. Gerçekten bak. <laughs> Yağın altından iç, dudaklarını süzerek e, <laughs> çok garip bir lezzet çıkıyor. Al senin olsun.
İyi baba.
Evet arkadaşlar.
Puding candır.
Bu güzel videonun da sonuna geldik. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir şey söylemek ister misin? Kanal benimmiş gibi kapat.
Bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Abone olun. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.